Senden yıllarca haber bekledik sevgilim.
Ben de hep sana ve çocuklarıma kavuşacağım günü bekledim. Geçen beş yılı anlatamam şimdi. Ama senin bana anlatacağın çok şeyin olmalı. Nasıl evlenebildin?
Ümidimi tamamıyla kaybetmiştim. Çocuklarla ilgilenecek birine ihtiyacım vardı. Annem yaşlanıyor. Seni o mu gönderdi buraya?
Evet.
Hmm. Seni çok sever annem.
Artık ne faydası var?
Var, bir çaresini bulacağız bu işin. Sen neredeydin bunca yıl?
Şey, anlatırım, uzun hikaye o. Şimdi önemli olan bu durum. Nasıl bir çare bulacaksın?
Bilmiyorum, bildiğim tek şey varsa seni çok seviyorum.
Aa!
Her şeyi sessizce halletmeliyiz, rezalete meydan vermeden.
Elim kolum bağlı bekleyecek miyim? Çıldırırım! Seni başka bir kadınla düşünemem. Evlenmiş olsam bile gidelim, kaçalım buradan, ne olur!
Hemen olmaz, hemen olmaz!
Seni burada mı bırakacağım o kadınla? Balayımızı geçirdiğimiz bu otelde ben de burada kalacağım, hiçbir yere gitmeyeceğim!
Şimdi inerse rezalet çıkarır.
Bana ne?
Sana söz veriyorum, elimi bile sürmeyeceğim ona.
Emin olmam lazım.
Peki, önce sana bir oda bulalım. Kimliğini katiyen belli etmeyeceksin. Öğrenirse hiçbir şey yapamayız, tamam mı?
Tamam.
Heh.
Hmm, e, buyurun efendim, bir arzunuz mu vardı?
Evet, bir daire rica ediyorum.
Başka bir daire mi?
<laughs> Evet.
Acaba yüz yirmi dokuz numaralı daire boş mu?
yüz yirmi dokuz mu daire mi?
Evet, yüz yirmi dokuz, yüz yirmi dokuz numaralı oda yani.
Yani yanınızdaki daire.
Evet. Yanımdan hiç ayıramayacağım biridir hanımefendi.
Balayınızda da mı?
Evet.
Efendim? Hayır efendim, burası kuaför değil, resepsiyon.
Affedersiniz, Apti Bal Bey'i aratır mısınız lütfen?
Abdibal Bey mi?
Ha? Ee, yok, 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 yok.
E, burada yok efendim.
E, dışarı çıktı, dışarı, dışarı.
E, dışarı çıkmış efendim. E, çıktı yani, e, az önce çıktı.
Emin misiniz?
Tabii, gözlerimle gördüm hanımefendi.
Gözlerinizle mi?
Başka neyimle göreceğim? Peki, bulduralım.
Teşekkür ederim. Ee, neden çıkar dışarı? Ah, bir sürpriz yapacak bana belki. Bir mücevher, bir balayı hediyesi. Oh, hazırlanayım.
Teşekkür ederim.
Ah.
Yok, yok hayır, dokunma bana. Sana karşı zayıfım biliyorsun.
Ne olur, karımsın.
Hayır, karın değil, karılarından biriyim. Yan yana iki otel dairesi, burada eski karın, orada yeni karın.
Sen benim ilk ve son karımsın Melike.
Yo hayır, ben artık karın değilim senin, dokunma bana.
Hala karımsın. Biz seninle boşanmadık. Mahkeme sadece senin ölü olduğunu ve benim yeniden evlenebileceğimi kabul etti, o kadar.
Ölü olmadığıma göre?
Mahkemenin verdiği karar düşer.
Ama evlisin başkasıyla.
Hmm, felaket de orada işte.
Gördüm onu. Çok da güzel.
Eh, fena değil.
Hah, beni sevseydin çirkin bir kızla evlenirdin.
Resepsiyon mu?
Evet efendim.
Kocamı hala bulamadınız mı?
Hangi kocanız? E, pardon, kaç numaradasınız? Abdi Bal mı? Aratıyorum efendim. yüz yirmi dokuzu bağlayın.
Seni istiyorlar.
Buyurun.
Karınız sizi arıyor Bal Bey. Bağlayayım mı?
Hayır hayır. E, zaten ben de şimdi onun yanına gidecektim.
Acele edin lütfen. Sizi bulmaları için polise telefon edeceğini söyledi. Polisin de sizi yandaki dairede bulması hiç iyi olmaz, değil mi?
Olmaz, olmaz! Ne yapacak bu kadın beni ya?
Hanımefendinin ne yapacağını bilmem ama asıl siz ne yapacaksınız çok merak ediyorum.
Ee, ben de öyle, ben de öyle. <laughs>
Efendim.
Kocanız bulundu efendim, geliyorlar.
Söyleyin biraz acele etsin.
Neredeyse odanıza girmek üzeredir efendim.
Abdi! Ne istiyorsun?
Yatağınızı düzeltmeye geldim efendim.
Bozulmadı ki düzeltesin.
Senin dirildiğini, geri geldiğini söyleyemem. İş inada biner bu sefer. Boşanması için başka bir yol bulmalıyım.
Beni seviyorsan söylersin.
Seviyorsan mı? Bu sözün kırdı beni. Eğer kırkında okunan mevlutta bulunsaydın söylemezdim bunu. Tam kırk hafız vardı. Ağlamaktan gözlerim şişti.
İnanmam.
<laughs>
Ah!
Anne!
Karınız sizi bekliyor, sizse onun burnunun dibinde başka bir kadınla...
Yanılıyorsunuz. Başka bir kadın değilim ben. Ee, ben...
E, burası namuslu bir oteldir hanımefendi. Bir şikayet olmamış, bir polis vakası görülmemiştir burada. Kadın polise haber vereceğim diyor, sizse...
Sizse beyefendi, hareme çevirdiniz oteli.
Bir dakika bak.
Lütfen karar verin.
Ya bir dakika.
yüz yirmi dokuz mu, yüz yirmi sekiz mi?
Bir dakika kardeşim.
Bu hanımlardan birinin bu otelden gitmesi lazım.
Çok doğru, müdür bey haklı. yüz yirmi sekiz gitsin. Ah, bu daireyi öyle severim ki müdür bey.
Daha önce kaldınız mı burada?
Tabii, balayımızı burada geçirdik. Söylesene sevgilim, ne kadar sevdiğimizi söylesene.
Çok.
Ya sizin aklınızda bir bozukluk var ya da ben tozutuyorum.
Şey, bu hanım benim karım müdür bey.
Ha? Öteki ne?
O da karım.
Ne? Olmaz öyle şey! Olmaz öyle şey! Olmaz öyle şey! Na na nay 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 nay.
Olur öyle şey, bakın ne olur yardım edin bana.
Ben nasıl yardım ederim size? Bu zamanda bir kadını bile idare edemiyor insan!
Ya, bir de beni düşünün. İki kadını birden idare edeceğim.
Allah yardım etsin.
Amin canım.
Hadi şekerim, beylerle gidip durumu gelin hanıma anlat.
Hadi.
Ee, ah, anahtarımı orada unuttum, şimdi alır gelirim.
Ha, durun!
Gel, gel.
Bu anahtar her kapıyı açar.
Ne dediniz anlamadım. Müdür de mi kayıp? Ben şimdi gidiyorum polise.
Hadi, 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 yapma!
Oh, ne adam be?
Oh, nefret ediyorum senden, nefret ediyorum.
Ya, öyle mi? Çok memnun oldum, gidiyorum hep.
Ah, ah, bir yere gidemezsin! Haklı değil miyim ama? Filtreli sigara arar gibi kocamı arıyorum dört bir yanda. Nasıl ihmal edersin beni? Güzel değil miyim yoksa? Ne olur alıcı gözle bak bana.
Hmm, bacaklara bak! Kapat, kapat Allah'ını seversen, kapat, dayanamam yoksa! Ah, ah, ah.
Ne olur Abdi, bir defa da alıcı gözle bak bana.
Ee, bakamam.
Neden ama?
Ee, dayanamam da ondan. Ee, sevgilim, bak... Ee, dur Azra, yapma! Daha erken.
Her şeyimle seninim. Kalbimle, vücudumla, her şeyimle. Seni deliler gibi seviyorum.
Neydi o gürültü?
Şeydi o, gürültüydü. <laughs> Kedi. İç bakalım. Yalvarırım yapma Azra, ne olur fena oluyorum. <laughs> Oynama.
Seni gösteririm. Ben de fena olman için yapıyorum zaten.
He? O da ne? Yapma. Yapma, bayılırım ama.
Ben de seni çırılçıplak soyarım, beraber bayılırım.
Deme Allah aşkına.
Ya. Yedim seni Abdi! Yedim! Kimdi o?
Kimdi o? Aa, o mu? Ne bileyim ben, niye sordun?
Niye sorduğunu var mı, bize bakıyordu.
Aa, sahi mi? Hiç farkında değilim. <laughs>
Röntgenci kadına da ilk defa rastlıyorum.
Ee, her şey oldu kadınlar, röntgenci niye olmasınlar? <laughs>
Gelsene içeri şekerim, demin balkona çıkmak istemiyordun, şimdi de yatağa girmek istemiyorsun.
Dışarısı yataktan daha romantik, gel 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 gel.
Ama balkonda sevişemeyiz ki sevgilim, gel içeri hadi.
Ee, biraz sevişmesek ne olur sanki, ha?
Aa!
Ay. Sana çok önemli bir şeyden söz edeceğim.
Aşkımızdan mı hayatım?
Hayır, komşumuzdan.
Aşkımızdan daha ciddi ne olabilir bu gece?
Ben sana gösteririm, bırak!
<laughs> Canım benim, o canım bir tanem, o bu kuşunun pukunun şunun kokuşunun, o bir tanem. Çekil, çekil be! Gitsene be!
Ha, bak, bırak, ayrıl, ayrıl!
Ya git be, git, git! Gitsene be, git! Çekil, çekil, çekil!
Hadi söyle söyle! Söylesene!
Tamam, söyleyeceğim!
Ne söyleyeceksin?
Şey, şey sevgilim, ben... Ben...
Ben biraz da korkuyorum bu geceden, pek kolay olmayacak gibi.
Hiç merak etme sevgilim, gayet kolay olacak, hem de çok kolay olacak.
Kolay değil, olay olacak.
Ben sana bunun hesabını sorarım!
Dın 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 dın, çekil çekil diyorum sana. Çekil çekil diyorum sana.
Görürsün sen, keseceğim seni, göreceksin!